Cengin mübarek olsun yiğidim.
İşte senin de ardında bir ordu var. Yaşasın Malatya! Yaşasın Hüseyin Gazi! Havla kendini ustan! Ah! Yamansın evlat. Bu vuruş tam Hüseyin Gazi'ye has bir vuruştu.
Gün battı Hamer Usta, dilersen yarına bırakalım.
Doğrusu, yaman vuruştun evlat.
Yüce Tanrım, ondan yardımını esirgeme.
Nereye arkadaş?
40 Bakire Tapınağı'na gidiyorum.
Prensesi çadırına götürün.
Prensesten aldığın miğferi giy, yürüdüğü yolu izle, bakalım nereye çıkacaksın.
Baş üstüne. Beni uzaktan takip edin.
Yetişin! Pis leşini bir çukura atarsınız.
Beni bırak. Bende hayır yok artık. Prensesin yardımına koş. Yardımına.
Benim olacaksın Eleonora, tek kurtuluş yolu bu.
Yaklaşma, öldürürüm kendimi!
Koynuma girmek daha tatlı değil mi?
Yaklaşma!
Bana delibaş Alyon derler Eleonora.
Ben Öküzbaş Alyon diye duymuştum şövalye. Yanlış mı söylemişler?
Sefil Türkmen!
Soylu şövalye.
Senin derinden davul yaptıracağım, düğünümde çaldırmak için!
Yanlışın var Öküzbaş, düğün benim, davul senin derinde.
Korkma, geleceğim.
Kaçıyor, takip edin, yakalayın!
Buyur şövalye.
40 bakireye tapmaya, bal yanaktan tatmaya geldim.
Kimsin?
Ben mi? Deli başı, öküz baş yapan Şövalye Herakles.
Her tarafı arayın. Burada, yukarı kaçıyor.
Askerlerinle yerini değiştir öküzbaşı Alyon. Boynuzlu olduğundan sana kumandanlığı yaraşır.
Bıktın mı benden aslan?
Ustam çağırır da ben gelmez miyim?
Ay sen çok yaşa mi?
Açın şu kapıyı! Açın dedim, çabuk! O sefil Türkmenin peşindeyim.
Derdini yarın dinlerim Kiryosalyon, şimdi sırası değil.
Hadi bakalım. Yenişemediğimiz cenklere.
Dostluğa, kardeşliğe Ömer Usta.
Hanginiz daha kuvvetlisiniz merak ediyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Bundan sonra ustam adın Ahmet. Ahmet Turani olsun.
Ben de sana evlat, büyük, cesur, kahraman anlamına gelen Battal adını veriyorum. Bundan böyle adın Battal Gazi diye anılacak.